Altın yine e, güvenli liman olduğunu bir kere daha kanıtladı. Bu yılın ilk altı ayında yatırımcısının yüzünü güldürdü. Neredeyse yarı yarıya kazandırdı. yüzde kırk beş kar getirdi. Üstelik uzmanların tahminlerine göre kazandırmaya da devam edecek.
bin sekiz yüz bin dokuz yüz T L seviyelerini görmemiz içten bile değil.
altı ayın yatırım şampiyonu altın. Yeni rekorlara da göz kırpıyor.
Altın portföylerin vazgeçilmez ürünlerinden bir tanesi oluyor. Ons altındaki hareketlilik gram altına yaradı.
Yılın ilk altı ayında yatırımcısının yüzünü en çok güldüren altın oldu. Peki yüzde kırk beş getiri veren altın kazandırmaya devam edecek mi?
Altının hikayesi yılın ikinci yarısında başlayabilir. bin dört yüz elli bin beş yüz seviyesi artık bir destek konumunda diyebiliriz gram altında. Bu seviyenin altı yatırımcılar açısından bir alım fırsatı olarak görülebilir.
Yükselişin tek nedeni yok. Dövizdeki artışın yanı sıra Rusya-Ukrayna savaşı da etken. Ama öncelikli sebep F E D kararları.
Faiz artırımlarının bitmesiyle beraber yeniden yükselen bir altın karşımıza çıktı.
Bayram sonrası düğün sezonu da hareketlendi. Peki düğün sezonu altına ne kadar etki eder?
Talebinin canlı olduğunu görüyoruz düğün sezonu dolayısıyla. Ee, ne kadar etki sağlayabilir? Ee, yine aslında hem dolardaki hem de ons altındaki fiyatlamaya göre değişecek.
Ancak uzmanlar uyarıyor. Piyasa değişken, altına bağlı kalmak yanlış. Doğru olan yatırım sepetini çeşitlendirmek.